Evet, merhabalar hocam, nasılsınız?
Kıymetli Oğuz Hocam, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Bugün ağız diş sağlığı programı yapıyoruz. Burada beslenme sorunlarıyla alakalı, yani sizin beslenme ve diyet uzmanı olarak ağız diş sağlığını etkileyecek besinleri konuşacağız. Yani burada ağız diş sağlığımızı hangi besinler daha olumlu etkiliyor, hangi besinler çürük yapıyor, neleri yememiz lazım, nelerden kaçınmamız lazım, bunları konuşalım istedik.
Evet kıymetli hocam. Ben de sizlere bugün belki de birçok kişinin bilmediği, hakim olmadığı bir konu hakkında karyostatik, karyojenik beslenmeyi anlatmak istiyorum. Sizlerin tabii ki uzman olduğu bir konu. Burada ağız sağlığı açısından bazı besinlerin çürük yapıcı, karyojenik, çürüğe etkisi olmayan karyostatik veya çürük önleyici yani antikaryojenik olduğunu biliyoruz. Bazı besinler çok fazla tüketildiklerinde evet obezite, tip 2 diyabete neden olabiliyor ama bunlardan önce çeşitli ağız ve diş sağlığı sorunlarına da yol açabiliyorlar. Özellikle küçük yaştaki çocuklarda çok fazla şeker ve tatlı tüketiminin, özellikle marketlerde yapılan yanlış alışverişlerin, işte çocukların eğlenmesi için hemen şekerli bir atıştırmalık veya buna benzer tatlı şeylerin verilmesi öncelikle yaşamın ilk yıllarından itibaren diş sağlığını maalesef olumsuz etkiliyor. Bununla bağlantılı olarak da ilerleyen yaşlarda diş eti problemleri ve diş kayıplarıyla da bunu tetiklemeye başlıyor. Özellikle bir besinin karyojenik formu yani çürük yapıcı etkisi besinin çeşidine göre değişiyor, karbonhidrat içeriğine göre değişiyor, ağızda kalma sıklığına, tüketim süresine ve miktarına bağlı olarak tabii ki değişiyor. Genelde çürük yapan besinlerin fermente olan karbonhidratlar olduğunu ve çeşitli mikroorganizmaların plak oluşumlarının fazla miktarda birikerek ağız içerisinde tükürük pH'ının 5,5'un altına düşerek çürük oluşumunu hızlandırdığını görüyoruz sıklıkla. Bununla beraber diş çürüğüne karşı katkısı olmayan karyostatik gıdalarında genellikle böyle iyi kalitede proteinlerden yani yumurta, peynir, balık, et gibi iyi kalitede sindirilebilir proteinlerin dişleri koruduğunu görüyoruz veya çürükleri engellediğini görüyoruz. Aynı zamanda yüksek posa içeriğine sahip gıdaları mekanik çiğneme yoluyla dişleri doğal bir şekilde temizleyerek diş sağlığını iyileştirdiğini ve çürüklere karşı koruduğunu görüyoruz. Yani dişlerimizi korumak istiyorsak kısacası protein kalitesi yüksek olan et, balık, tavuk, yumurta gibi gıdaları, kaliteli yağları, yüksek posalı ve özellikle meyve sebze tüketiminin fazla olduğu çiğ badem, ceviz, fıstık gibi yağlı tohumların sıklıkla bulunduğu fermente olmayan, asitli gazlı olmayan ve yüksek miktarda karbonhidrat, kötü karbonhidratlar içermeyen gıdaların dişlerimizi koruduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bu şekerli ürünleri çocuklar çok seviyor.
Peki çocuklarımızı bunlardan nasıl koruyacağız?
Maalesef.
Yani hani onlara şeker yerine hurma mı vereceğiz ya da hani paketli ürün yerine onlara ne verebiliriz acaba?
Hocam daha fazla meyve ve sebze tüketimini artırarak, belki meyvelerden daha masumane tatlılar oluşturarak veya daha böyle havuç gibi, salatalık gibi ısırılarak tüketilebilen sebzeleri daha fazla onlara vererek aslında diş perileri size gelecek, işte geceleri dişleriniz değişecek, ondan sonra dişiniz kaybolacak ama yerine yenisi çok güzel gelecek gibi. Özellikle çocukluk çağında bu motivasyonu sağlamamız gerekiyor. Özellikle hem ergenlik dönemlerinde hem de yaşamın ilk yıllarında çocuklar dişlerinin ve fiziksel görünümlerinin iyi olması yönünde bütün ilgi ve motivasyonlarını biliyorsunuz yüksek tutuyorlar. Bu da akabinde şunu getiriyor aslında, şeker yersen dişin çürür, işte dişlerin dökülür gibi bir korkudan ziyade belli aralıklarla, az önce demiştik ya, bu karbonhidratların tüketim sıklığı ve miktarı önemli. O yüzden haftada bir belki daha sütlü tatlılar, böyle protein kalitesinden de zengin olan tatlıları kullanabiliriz veya normal şeker yerine meyvelerle dediğiniz gibi bir araya getirip, örneğin sebzelerle bir araya getirip bunları tatlı olarak çocuklara sunabiliriz. Hurma topları olur, havuç topları olur. Bunları hurmayla birleştirebiliriz, cevizle birleştirebiliriz. Isırılan, mekanik çiğnemenin iyi olduğu, diş plaklarına ve çürüklerine engel olan besinleri daha çok tercih ederken özellikle peynirin diş koruyucu olduğunu da vurgulamak istiyorum.
Evet. Evet, ben de bu konuda birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz diş çocuklarda tabii ki çikolatayı, şekeri bir şekilde anneanneden alıyor, dededen alıyor, onu ellerinden alamıyoruz.
Buyurun.
Diyelim ki onları yedi. Fırçalama alışkanlığı da tabii kazandırmaya çalışıyoruz ama o şekilde yattığı zaman çocuklarda hızlıca çürükler oluşabiliyor. Şimdi biz bazen şunu söylüyoruz. Lifli bir elma, lifli bir havuç yatmadan önce tüketmeleri konusunda siz ne dersiniz ya da ne yapmaları lazım eğer ki fırçalattıramadık. Fırçalamak da istemiyor, kaçıyor, uykusu geldi, yatacak. En azından o şekilde bir lifli bir şey mi vermek gerekiyor? Bir besin, hangi bir besini verelim ya da yatmadan önce fırçalattıramadık? Elma mı ısırttıralım?
Tabii ki siz de takdir edersiniz, fırçalamanın yerini, diş ipinin yerini, ağız hijyeni tam anlamıyla sağlayabilmenin yerine herhangi bir besin veya uygulama tutamaz. Çünkü orada gece boyu özellikle tükürük salgısı birikiyor, ortamın asiditesi değişiyor ve çürüklerin oluşumuna daha böyle yatkın bir ortam oluşuyor. Bu da haliyle fırçalamadan uyunduğunda geceleri çürük riskinin daha da artmasına sebep oluyor. Ama tabii ki bahsettiğiniz üzere böyle elmayı elimize alıp ağzımızda çiğneyerek, bütün dişlerimizi ısırarak o mekanik ilk beslenmenin ilk basamağı olan çiğneme işlemini iyi bir şekilde yerine getirirsek çok daha iyi bir bakım sağlamış olacağız. Ama bazı kaynaklarda şunu da söylüyor. Evet, dişleri fırçalayalım özellikle gece için ve Doğal tatlandırıcılı sakızlarla veya tamamen şekersiz sakızlarla destekleyelim diyorlar bunu. Yani dişleri fırçaladıktan sonra böyle bir mekanik çiğneme işleminin de diş temizliğine ve hijyenine iyi olabileceğine yönelik bazı çalışmalar var. Hazır şekerden bahsetmişken kıymetli hocam ben minik bir araştırmaya da değinmek istiyorum. Mesela şeker dediğimiz zaman aklımıza hemen şeker hastalığı geliyor. Zira şu an günümüzde artık tip 2 diyabet neredeyse her 10 kişiden ikisinde görülmeye başlandı. İnsülin duyarlılık rahatsızlıkları, bozulmuş glikoz toleransı çok yüksek. Tabii ki bu da direkt ağızdan başlayan bir beslenme probleminin bize olduğunu gösteriyor ki burada bir sorun varsa diş eti problemleri ve diş sağlığında da bir problem muhakkak vardır diye düşünüyoruz. Diyabet ilerleyen zamanlarında kontrol altına alınamadığında diyabetik olmayanlara göre periodontitis gelişimi, yani diş eti iltihabı gelişimi normal bireylere göre, diyabet olmayanlara göre daha çok görülmüş. Yani 3 kat daha fazla artmış görünüyor. Bununla beraber yine diyabeti olan kişilerde tükürük pH'ına bakıldığında, daha doğrusu pH'ta askorbik asit düzeyine bakıldığında diyabetli kişilerde daha düşük C vitamini seviyeleri görülmüş. Yani buradan da neyi anlıyoruz? Yine ağız ve diş sağlığının dolaylı yoldan etkilendiğini görüyoruz. Yine inflamasyon ve bağışıklık sistemi, inflamasyon arttığında bağışıklık sisteminin zayıfladığını görüyoruz. Bu da akabinde yine periodontitisin karşımıza çıkabileceğini gösteriyor. Yine beslenmeyle ilgili bir durum. Bazı bakteri türleri oolong çayının tüketimiyle değişebiliyormuş ağzımızın içindeki o mikrobiyota, o flora. Dolayısıyla bu da siyah çayın belli bir oranda düzenli tüketilmesinin ya da hafif fermente çayların düzenli tüketilmesinin oral mikrobiyotayı pozitif yönde etkilediğini bize gösteriyor.
Harika bilgiler veriyorsunuz. Tabii şimdi burada şeker hastalığı dediniz. Biz şeker hastalığı olan insanlarda şekeri kontrol altına almadan diş bile çekemiyoruz. Yani ağız içerisinde tabii ki periodontal problemler artıyor.
Evet.
Çünkü dolaşım bozuluyor, yapı bozuluyor, ağız florası bozuluyor, diş eti problemleri oluyor. Onun için beslenme çok önemli. Hem dişleri işte şekerli beslendiğimiz zaman şeker o kadar zararlı ki hem dişleri çürütüyor hem midemize indiği zaman şeker hastalığına ilerleyen zamanlarda yol açabiliyor.
Evet.
Bu da tabii ki dişleri her türlü etkiliyor. Yani zehir aslında bir şeker. Buna da dikkat etmesi gerekiyor. Şekerden siz diyetisyen olarak muhtemelen uzak durmalarını tavsiye edeceksiniz. Peki hangi belirtiler beslenme veya sindirimde sorun olduğunu gösterir? Yani sindirim sorunları da oluyor. Şimdi bazı insanlarda sindirim problemleri oluyor.
Evet.
Hangi besinlerde biz bu sindirim problemlerini çözebiliriz?
Evet kıymetli hocam, genellikle mesela gastrit veya reflüsü olan bireylerde yine ağız mikrobiyotasının veya ağız florasının bozulduğunu görebiliyoruz. Veya reflü veya gastriti olan kişilerde geceleri özellikle bu atakların tetiklenmesinin mide suyunun geri gelmesine veya midedeki çeşitli besin artıklarının geri gelmesinin yine diş çürüklerine sebep olabileceğini görüyoruz. Zira gün içerisinde diş fırçalama alışkanlığı çok iyi değilse, aynı zamanda az önce bahsettiğimiz gibi çok fazla şeker tüketimi varsa, posalı gıdaların tüketimi yetersizse bu ister istemez tabii ki midedeki öz suyu da bozabileceği için ister istemez bu rahatsızlık her mideden geri bir çıkış olduğunda gırtlakta ve ağız içinde çeşitli birikmelere sebep olabiliyor. Aynı zamanda Helicobacter pylori bakterisi de yine gastrit ve reflüde sıklıkla karşımıza çıkan bir organizma. Bu da şekerden ve nişastadan besleniyor. Aslında baktığımız zaman genel olarak beslenme önerilerinde biz neyi savunuyoruz? Akdeniz tarzı bir diyet modeli, Akdeniz beslenmesini savunuyoruz. Diyoruz ki kuru yemişler çiğ ve tuzsuz olarak mutlaka bulunsunlar. Bunlar tabii ki sert kabuklu kuru yemişler. Isırıyoruz, çiğniyoruz ve burada bir tabii ki emilim gerçekleşiyor. Burada ağız ve diş sağlığı bakımından mekanik bir sindirim başlıyor. Dolayısıyla bu sindirimle beraber çeşitli bileşenler de açığa çıkıyor. Mide ve sindirim sorunları olduğu zaman, emilim problemleri olduğu zaman reflü ve gastrit gibi rahatsızlıklarda tam sindirilemeyen besinler özellikle gece uykusunda geri geri çıkmaya başladıklarında gırtlakta, ağız yolunda ve dişte çeşitli problemlere sebep olmaktalar ve özellikle bu da ister istemez şöyle bir problem yaratıyor. Ağız ve diş sağlığında işte plakların oluşumu, çürüklerin oluşumu veya ağız kokusu gibi problemleri beraberinde getiriyor. Hatta zaten ağızdan aldığımız koku bize birçok şey hakkında belirti veriyor. Mesela kişinin açlık durumu, ağız hijyeni, bununla beraber tükettikleri. Çünkü bir insanın gülüşünü bile beslenmesi etkiliyor. Çünkü iyi bir şekilde beslenmiyorsa kalsiyumdan fakir, iyi kalite proteinden fakir, posadan fakirse ister istemez diş minesi de bir süre sonra zarar görüyor ve haliyle oradaki incelen tabaka bizim yüzümüze bile yansıyabiliyor. Yani genel olarak bizim önermiş olduğumuz Akdeniz tarzı diyet modelinde zaten yüksek posa var. Ne yapıyoruz posalı yiyecekleri? Isırıyoruz, mekanik olarak çiğniyoruz, uzun süre ağızda çiğneyerek bekletiyoruz ve bunlar Fermente gıdalar olmadıkları için diş aralarında birikerek herhangi bir mikroorganizmanın üremesine sebep olmuyorlar. En iyi faydalarından bir tanesi. Buna neyi örnek verebiliriz? Kabuklu meyveleri, sert sebzeleri, ondan sonra çiğ ceviz, badem gibi kuru yemişleri örnek verebiliriz. Aynı zamanda kaliteli yağların tüketilmesiyle dildeki tat tomurcuklarının sağlığını korumuş oluyoruz. Yine iştah kontrolünü ağızdan sağlayabiliyoruz. Diş çürükleri veya çeşitli farklı hastalıklar karşımıza çıktığı zaman da yine beslenme durumu bozulabileceği için ne yapıyor? Hasta kontrolsüz zayıflıyor. İşte tel tedavisi gördüğü dönemde ne oluyor? Daha hızlı bir şekilde kilo veriyor vesaire. Yani ağız ve diş sağlığıyla bedenin sıhhati, doğrudan beslenme çok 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 yakından ilişkili ve bizim önerdiğimiz Akdeniz diyet modeliyle, Akdeniz tarzı beslenmeyle, şekerin, nişastanın, işlenmiş, tatlandırılmış ürünlerin azaltılmasıyla hem kilo korumayı sağlıyoruz hem de ağız ve diş sağlığını ve florasının iyilik halini devam ettiriyoruz.
Evet hocam, biliyorsunuz bizi yurt dışından da çok fazla izleyenlerimiz oluyor. Şimdi WhatsApp numaralarımızı da yazıyoruz. Bana sorular da geliyor.
Tabii.
Tabii ağız diş sağlığını bu besinler çok fazla etkiliyor ama şimdi bir diyetisyen olarak yurt dışında yaşayan hastalarımız şunu soruyor. Biz tabii herkesin belki diyeti farklı oluyor.
Hı hı.
Nasıl gelebiliriz? Bu bizim bize uygun olan, uygun olmayan diyeti biz nasıl yapabiliriz? Hemen bir iki günde size geldikleri zaman siz bu diyetleri veriyor musunuz? O analizleri nasıl yapıyorsunuz? Bu şeyleri nasıl veriyorsunuz?
Tabii.
Onları da merak etmişler. Çünkü kişiye göre de değişiyor. Bazı besinler bazı kişilere farklı olabiliyor. Herhalde siz bunları analiz ediyorsunuz. O kişiye ona göre veriyorsunuz. Bunu merak etmişler. Yani geldiklerinde
Evet.
sizi Ankara'dasınız.
Evet.
Sizi bulacaklar. Siz hemen kan değeri mi yapıyorsunuz yoksa başka değerlere mi bakıyorsunuz ve kişiye özel nasıl diyet listesi veriyorsunuz?
Hocam burada hekimin önerileri bizim için çok önemli. Hangi alanda tedavi görecekse biz öncelikle kadın doğum olabilir, diş hekimliği olabilir veya dahiliye bölümleri, hangi alanda bir tedavi gerekiyorsa o protokole uygun bir planlama hazırlıyoruz. Fakat genel itibariyle bütüncül bir yaklaşım söz konusu. Örnek veriyorum sizlere. Kişi diyelim ki ortodontik tedavi görecek veya gülüş tasarımı yapılacak. Diş etinde iltihaplanma var ve diş hekimi bunu kısa bir sürede tedavi etmek istiyor. Sonrasında da tedaviye başlamak istiyor. Burada yapmamız gereken şey antioksidan kapasitesi yüksek gıdaları beslenmesinde koymak. Aynı zamanda kişide mesela diş implantları olması gerekiyorsa özellikle D vitaminine bakılması gerekiyor. Çünkü o kemik yapısının, diş yapısının tutunduğu bir bölge olan kemik yapıda ne kadar acaba Kalsiyum ve D vitamini yeterli mi yetersiz mi, ek takviyeler neler olmalı, bunlara bakıyoruz. Mesela bazı çalışmalar şunu göstermiş: diş implantları ameliyatları sonrasında osteointegrasyonu optimize etmede beslenme ve diyet takviyelerinin, mesela işte D vitamini ve kalsiyum eksikliğinin doğrudan etkili olduğunu göstermişler. Dolayısıyla biz önce bir tartıda vücut analizini gerçekleştiriyoruz. Burada fazla yağ dokusu, eksik mineralleri varsa bunları saptıyoruz. Aynı zamanda kan parametreleri üzerinden belli değerlere bakarak hekimin de onarılmasını istediği noktaları destekleyici ve bütünleyici bir tedavi protokolü ile yaklaşmaya gayret ediyoruz.